Evet arkadaşlar, parti yapıyoruz. Yılbaşı partisi. Sesim gelmiyor olabilir. Yusuf burada oynuyor. <laughs>
Haftayı sizi çok özleyeceğim ben.
He?
Haftayı sizi çok özleyeceğim arkadaşlar.
Haftaya sizi çok özleyeceğim diyor.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Peki. Yusuf oyna hadi.
Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Ben de şöyle koyayım ya.
Ben
E bir dakika. Oyna gel. Gel buraya. Hukka. Hukka dedim ya. Burada kokteyl yaptık. Gel oyna. Ne oldu?
reklam.
Reklam çıktı bir dakika.
Yeni Dino Squad Armor Strike. sekiz dart atışlı döner şarjör mekanizması. Ya Nerf ya hiç.
Ya hiç.
Casper Lia F otuz Plus. Efsane oldu. Bu kadarı da zaten efsanelerde olurdu.
Yusuf sen oyna. Ben şurada iki dakika oturacağım. Sen oyna. Yusuf ne yapıyorsun? Açma göbeğini. Geç şuraya oyna. Terim varsa böylesin. Oyna sen. Göbeğini açma öyle, hasta olursun. Göbeğe bak be.
Ne?
Göbeğe diyor. <laughs>
Bu ne?
Kokteylini için. Bu kokteyl var ya, kahve gibi enerji veriyor.
Kanka sen de kokteyl yapayım mı?
Erik dalı gevrektir, erik
Bekle, ben yapacağım.
Tamam.
Bekle.
dalı gevrektir.
Kokteyl.
Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Bunu ben buldum. Bir tane gazoz, bir de ee, bir tane gazoz, şekerli gazoz, sade, şekerli. Bir de ee, karpuzlu çilekli meyve suyu karıştırın. Çok güzel oluyor. Oyna, göbeğini açma.
Kokteyl. Kokteyl.
Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Meyve suyu bayağı hızlı bittiği için çok fazla gazoz katıyoruz.
Aman korkuyorum ben. Ya böyle bir başladı.
İki şişe, iki şişe falan alın. Al artık iç şunu. Çok oldu.
Kokteyl.
<laughs>
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Al.
Abi dışarıdan araba geçti değil mi? Nasıl geçti? Ne? Nasıl geçti ki? Bu çıktı.
Yeni bebek.
Dışarıdan araba mı? Motor mu geldi?
Evet. Bir de karıştırmayı unutmayın.
Nasıl geldi?
Karıştırmayı unutursanız kötü olur.
Ya sadece motor olmuş. Korkacak hiçbir şey yok.
Sonra korkma. Çekil. Çekil şöyle.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya
Altay, Enes, Ömer, Arif, yapacağım.
Lan.
gelmez, haydi basmaya gelmez.
Bitir. Arkadaşlar. Bunun burasında şu olduğunda şuradan renklerin çıkması gerekmiyor mu? Yoksa ben mi öyle hatırlıyorum? Hey yapma. Kalk oyna. Ben mi öyle hatırlıyorum ya? Eskiden çıkıyordu.
Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Arkadaşlar bugün vlog da açacağım. Bu video bu kadardı. Hadi görüşürüz.